Uğraşıyoruz.
Bowliller aktif edildi. Halit'in en sevdiği.
iki yüz yetmiş k. Yo, bol olmasa da olur yani, benim için sıkıntı yok ki şu an.
Boş yapma hadi atla seri seri hadi N P kasalım hadi.
Ya bu mele var ya, mele belamızı sikiyor diye biz darlanıyoruz. Ölseler var ya.
Ya kanka Bazen vuruyoruz ölmüyor.
Pek kasacağız da.
Bazen çoğu yere vur, vuramadığımız da oldu mesela. Bugün için söylüyorum. Bugün para çok kötüydü ya. Vallahi bak.
Parti sakattı amına koyayım.
Vallahi hepsinin anası sövmelik biliyor musun yani? Bir tanesini değil hepsinin böyle yani. Kılıçtan geçireceksin yani.
Oğlum bu adama T S ver.
<laughs> O kadar sinirlendirdi orospu çocukları. Adam diyor bu şey de diyemiyorum ki. Adam olsa banlayacağım amına.
Adama baksana, Old F R almış.
Yeter amına koyayım. Vatanı kurtardı işte o.
Old F R almış, yedi Quest eline almış, çıkmış C Z S kaçmışlar. Yani geldi bu adamı vur amına koyayım. Şu an bu serverda Mage'nin en kötü Locket boşta mı ya? Locket şu an. Locket'a parti attım da o gelirse onu alalım.
Bilmiyorum ki.
N P kassın.
Dur pokeleyim. Onlar açmışlar mı işleri de. Dur bir sorayım.
Hepsi mi?
Dur sorayım bekle.
Ranko boşta sek açmış. Daha geldi dur ya, onu aldık gibi. Kuracaklar diyor.
Bunları kurarlar.
Şimdi Ranko diyor boşta.
User entered your channel.
Anlamadım.
Selamünaleyküm.
Bir tane adam var. Artı bir F R'li M R'li ama.
Görünmezlik var mı merkezde görünmezlik?
Hakan kabul et.
Herkes alabilecek mi görünmezlik?
Dur burada bir tane adam var ya. Bakayım. Ha bunu alalım ya, bu oynasın. Dur işte oğlum adam bulduk. Oğlum ben itemli adam arıyorum.
Be beyinli adam aramıyor amına.
Değil.
Geldim ben Halit.
Vallahi item olsun şu an. Melele uğraşılmaz. Gel kanka. Şahin fullledim partiyi kanka, eline koluna sağlık ya.
Sıkıntı yok.
Yani L R adam bile var, onu bile almıyorum partiye.
Gaze Gazelle seni soruyorlardı.
Bana bir atsana.
Vatlar bak. Bir, bir sor bak. Vatlar Gazelle'yi al falan diyordu bak daha tem T S'de.
Aa, ne bileyim değil. Lovatça kadar varıyorlarsa alır, alırlar.
Ay, ya, öyle bir şeyler diyorlardı.
Buraya gelin de remake atayım.
Beni çekme beni.
Ya ben boş partileri kabul etmiyorum. Parti atamadım, ben kabul etmiyorum. Salaklarla oynama, uğraşamam.
Aa, adamsın. Ben okçuyla bile oynuyorum valla. Prestij meselesi işte.
Ya solo solo yapsam daha iyi yaparım ama.
Beni çekme diyorum.
Görünmezlik alalım mı?
Ya ne bileyim Arif, partiye remake atacağım diye.
Diyorum ya çekme diyorum ya.
Duy- Tamam alın kanka, bir tane sizin için vuralım hadi. Ben ton vurmayı sevmiyorum da. Alın buradan kit quest'e gidelim.
User entered your channel.
Toparlama şeyi bir tur vursak güzel olur. Güzel vurmamız lazım.
Ne?
Tam şimdi herkes parti topa güzel olur.
Tamam o zaman şimdi şöyle yapalım. Ee, Hakan seni sekize alalım. Tamam mı kanka? Presti yediye alalım. Vapponi altıda var. beşte de Prime Liquors var. Tamam mı? Gökay. Adamları çekin.
Tamam.
İleride olan var mı? Arif.
Çektin ya, burası Uman dolu ya.
Çektin mi kanka?
İleride olan var mı? Bir tane kill quest alın da toğunu vuralım. Vallahi yapmadığım şeyi bana yaptırtıyorsunuz da. Neyse dur gideyim şurada.
Bence burada iyi görev biter.
Çek beni. Geldimdir.
Kanka şu an sol alttan gidiyor. Bunda bir, birer tane ağaç S C mi alsak ya?
Bura Human dolu ya.
iki üç beş harcasak mı?
Ne? Ne alacağız?
Ağaç S C, ağaç S C.
İstiyorsan çok fark ediyorsa bir tane alsın herkes bir tur bir bak.
Ya ağaç S C demek yüz elli demek fazla vuruyorsun işte. Sana.
Bir, bir, bir tur alsın herkes işte.
Al. Sundres'teki.
Taşın da yok.
Taşım da mı yok?
Şeye dedim ya.
Bende var. Kanka rahatta olan var mı?
Ben rahatlayayım mı? İşler geliyor.
Biz boşa uğraşıyoruz da dur ben toplayayım biz sizinle oynayalım. Yap şuraya tepene. üç beş alsın. Gel. Hadi biraz oyna Fox'tan da sağ tepeden.
Kim var sekize?
sekize RHAELLA var. Kafam mele çık Z'den. yetmiş vur yetmiş. Ma aldım iki üçü. T P'ni yap önüm meleğe vur. Hadi Arif oyunu ilgilen. Yürü önümüzde koridora koş. Mage'ye atmış. Vur atmış. Yürü yetmiş karşına vur yetmiş. Yanına vur ileri. Kafana dön staff oyna. Oyuna bakın artık. Bırakın sağ işinizi gücünüzü. Koş tepeye. Yürü. Town at. Herkes town atsın. Burak gel.
Sana vuracaklar Halit.
B geldi de beni tekliyorlar. Burak gel rezlersin.
Halit al beni de al. Asas değil.
Okçusunun anasını sikim ya. Okçusunun anasını doğuranını var ya böyle. Şuraya yapın T P'nizi. İşte bir şey yapmak istiyoruz.
Yapma yapma.
Yapma. Bir şey yapmak istiyoruz ondan yapamıyoruz biliyor musunuz? Allah çarpsın ki. Bak şöyle yapmayalım. Normal P K'ya dön.
Yani normal oynat. Anlık gideriz oraya vururuz.
Vallahi alıp gidelim onu yapamıyoruz. Yap T P. üç dörde aldım. Tepeden gelin beyler koş. Yürü. Çiftimiz var değil mi bu arada?
Var.
Gelin.
Denk gelir böyle gideriz işte.
Aynen. Mele çok darlayacak. Boşa şey yapmayın gel. Sağ çift var. Çiftle dön atmış. İleri vur. Sol meleğe dön yetmiş vur. Yan kullan meleğe. Sağ meş T P P. Dön sağ mece feloya. Sol meleğe yürü. altı altmış vur. kırk beşini vur. Z T atın beyler kırk beşten. Sağlı gel. Bırak abi hemen. Unut orayı yürü. Sol mageyi boş ver. Düz sağlı oyna. Nova dönecek beyler. Bir tur bekle kafamda tiş basayım. Kalın bastım. Yürü abi tepene. Felo tepeye sür. Sol mageyi ayık ol. Tepe mele. Sol mage'e dön beyler altmış. Uzat.
Vur. Ma devam et tepeye. Çapraz altmış vur. Dön sağlı felo tepeye yetmiş. Meleğe ileri. Uzat. Vur yetmiş. Yan vur önümüze. kırk beş kullan. Devam et önümüze. Çık buradan. Tepen meş geri gel.
Tepe.
Ölen ben de pot kullan. Alacağım ölen. Aldım ben iki beşi altı sekizi al. Dön oraya. Novan geldi altmış. Yürü suya ileri altmış. Vur. Yan Novan'ı de devam et üstlerine. Sür sür. Dörtlüğe doğru gel. Koş. Sağ alta yetmiş. Kes şunu hemen. Suyu sol arkan yapıyor. Benle gel. Bak birledim. Bekle Hakan aldım. Sağ alttalar tamam mı? Bak taşın yarımda. Sola dön Moni'ye yetmiş. Vur yetmiş. Z T hazır at tek. Dön gel beyler. Dön gel dön gel. Arkan tepene Novan'ı açarak yürü bir tur. altmış. Sollu vur altmış. Bir kişi bir kişi. Düş altın dörtlüye beyler. Sağlı oyna. Görünmezlik potunu soldan devam et.
Burada
Görünmezlik.
asas var.
Tamam tamam sollu da. Z T hazır. Siz Z T atın kanka siz. Ben gidiyorum. Sadece burada Z T oynayın. Adamları kesin. Şu hassas baksana. Bu çocuğu gitti ona şey. Oğlum bana gelme, bana gelme.
Gel Z al sağla.
Siz şu adamı teklesenize kanka. Ben bir soldan rushlayacağım. Bir tane bastım da asas baksana geldi arkada beni.
Keşke oradan gitmesin yarrak gibi.
Z'yi alın.
İnşallah loop'u yok.
Z'yi alın. Z'yi alın. Rahat gitsin.
İnşallah loop'u yoktur bunların da bilmiyorum. Deneyeceğim bir tane. Gavat'ın yokmuş gibi ama.
Tağın ortasına durmayın bak.
Sonda duranlar aynen
Encir yersiniz.
Öl.
aynen aha.
Orada dağınık dur. Çekiyorum. Görünmezlik potunu. Beyler. Amına koyayım dur. Lan C V secinin bittiği yere bak. Bas görünmezlik potunu. Yap T P Arif çabuk. Yap yap. üç dörde aldım. Soldan koşun beyler koş. Ben sivit basıncı olacak mı? Soldan yürü. Ön kapıya koş.
Basma ya şu an.
Ön kapıya koş. Devam et. Vurdurun kanka. Arka kapıya yürü. Arka kapıya. Çapraz gir.
Çapraz yürü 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 yürü. Soldan yürü. Sağlı yetmiş. Çiftle. Vur. Hemen sağlı altmışta vur. En sağ en sağ altmışta vur, yanına vur.
Ben burada kaldım da.
Güzel kill geldi ya.
Neyse.
Ben sahibim.
Hemen şuraya T P yapıyoruz. Burada P K atıyoruz. Yap. Nova'mız geliyor. Varsa altmış bana söylersiniz tamam mı beyler? Nova'nızı. Gel sağla. Tekle onu.
Geldi Nova.
Sol çite girip altmış vuracaksın. Yanımda kal. Sola aç ileri altmış. Vur altmış. Gitme fazla. Kule vuruyor. Öne gitme. Koş yetmiş. İşte bak sollu koş. Bak benle gel. Benle gel. Bak beyler ben alacağım öleni. Durma. Aldım. Soldan devam et. Sağ içeri çite gireceksiniz beyler. Sağ içeri çite yürü yetmiş. Vur yetmiş. Yan vur önüne. Temizliğe temizliğe kanka. Temizliğe temizliğe. T P yapıyorum. Kımıldamıyoruz. Bak anlattığım yeri anlayacaksın şimdi. Yap. Kulenin içinde adamlar var. üç dörde aldım.
Solu benimle koş. Bak, bak adam burada tamam mı? Birledim. A- Kuleye gir atmış önüne vur atmış.
Koş koş.
Yan vur kankaları gitme. yetmişin geliyor. Koş içeri sen. Sağlı yetmiş bire vur yetmiş. kırk beş vur önüne. Ben aldım iki üçü. Novan geliyor sağ bekle. Z-Tek beyler hazır. At Z-Tek. Sağlı koşsanıza. Aldım ben Likueri'yi. Sağdan devam edin. Bırakın burayı boş ver. P K'ya dönelim biz. Atın tohum abi.
Abi
At at tohum at. Siktir et P K'yı. Adamını tıkla. Yap buraya hemen T P'ni. Kafan mele var. yetmiş vuracaksın. Mono, kafana vur yetmiş. İndir kırk beşi beni al sonra.
Priest.
Arif adamını çeksene kanka ya.
Kimi çekeyim?
aldım.
Prest oğlum iki tane adam çekiyorum. Bir saate toplanıyoruz ya. Adamı çeksene direkt. Bekle
Oğlum ölmeyi.
Oğlum deli misin?
topluyorum kıpıldama.
Nesin amına koyayım ya?
Yap T P. Kıpıldama monumente bak beyler. yetmiş monuya doğru vur yetmiş. Yan tepeye vur kanka ileri. altmış kafana vur altmış. Biz bu adamları kesebilecek mi bilmiyorum ki. kırk beş daha at. Kalk düş alta düş düş alta düş. Vay orospu çocukları sizi be ya. Ne meleğmişsin be sen böyle. Burak ikiye geç beni rezlesene Burak.
Okey.
ikiye gel beni re- göreceksin. Ama kafama Nova'ya geliyorlar. Kendi tut kanka ben
Bana doğru.
ırk geldi buradan.
Niye de geç kesecekler? Bilerek rezledim seni de. Yok oğlum.
Anasını. Botman'ı niye açmıyor bu?
Beraber geçelim vuralım.
Yok kanka yemez ki yani aşırı derece. Ya bildiğin server mele server ya. Bekle. Kur'an çarpsın bildiğin mele ya. Boşa yani magi oynuyoruz. Kendimizi yoruyoruz. Yap buraya T P'ni. üç dördü aldım gel. Sağlı benle koş beyler. Devam edin. Sağ bahçeye koş abi. Karşıya yürü. Çiftimiz de var. Sağdan sağdan alttan oyna. Bekle. Çiftle sağ bire koş. bire gel. yetmiş. Vur. Yanına vur kanka önüne. Arkası aynı yere koş yetmiş. Sol bire atmış. Vur. Devam et sağ tepeye yetmiş. Vur yetmiş. Geri gel. Yakaladık lan. Güzel. Ben aldım üç dört beşi. Alamayacağım. Mele var. ikiye döndüm. dörde döndüm. Alttan destekle kanka. altı da. Dön sağ alttan oyna. Tepeye atmış vuracaksın. Geri gel. Tepen bir var. Bize geliyor. Solda mele geliyor. Yakalanma. Yan başlıyor sol meleye. Vur yan. Kendi geri at. Arkası magi bize yetmiş. altmışa geliyor. Sağ altmış. Vur. yetmiş koş ileri vur yetmiş. Öldük kalk. Güzel. Kalkın abi. Adamını tıkla. Yap T P'ni. yetmişiniz varsa info verin abi bana.
Var.
F R'ne bas. Gel soldan monoto oyna. Önümüz mele. Var mı yetmiş yok mu? Geldi mi söyle. Sol yapın. Sağ mele yetmiş.
Vur. Yan vur kanka önüne. Arkası magi atmış. İleri vur. kırk bir geri çıkalım. Arkası da geliyor. Durma. Ben de kal. Sağ mele var. kırk beş beyler vur kırk beş. Destekle. Geri at kendini. Nova oynayacağız. Bir tur F R'nin mana şatmaz. Bekle. Önümüze parlayarak geliyor. Geri gelin de. Dön ama sağ meleğe dön. yetmiş birin kafaya. Vur. Sol geliyor. M C atmış Monu'ya vur. Geri at kendini hemen. Kalk.
Orospu çocuğu dokundu sadece ya.
Vurdu. Makro kalkanı takıp geri çıktı bir de ya. Utanmadan. Aman akkodum oğlu. Yap T P buraya. üç dördü aldım. Kafan mele var. Geri gel, yapma yapma. Town at. Herkes town atsın. Çekiyorum ben.
User disconnected from your channel.
Bekle kanka. Hızlı yapacağız. Altımız üç parti mele var. Kapışıyorlar bir parti meleli. Yap T P kanka buraya. üç dördü aldım. Altı monument mage de var beyler. Gel altı monuya. Gitme bak. Arkam bizim giriş mageye gelsenize bir tur kanka. Gel. Yürü. Önüne girişe de sol mono var. Öldü. Girişe koş beyler. altmış. Vur. Yan vur o magelere. Dön arkam monumente yetmişinizi. Sol alta vur yetmiş. İndir kırk beşi hemen. Sol koridora koş kırk beşten sonra yürü. Devam beyler. Sol yap. Bir link yakalanma. Irk geliyor. Devam et soldan. Bak birli tepeye alta vuracaksın. Sollu oyna bak. Sollu yakalanma oğlum adama. Sağ bire dön atmış. Vur atmış. Ya abi ben size bir önceden söylüyorum. Siz o adamın nasıl novasına yakalanıyorsunuz? Oğlum niye adamın novasına koşuyorsunuz? Yap T P buraya. üç dördü aldım. Monumente koş beyler. Gel önümüze sağlı. Devam et önüne yetmiş. Vur. Yan novana vur yan. Adım atma. Aç karşına atmış. Devam et. Vur atmış. kırk beş vur karşı ileri. Sağ koridora koş kanka stabarak. Gel tepeye beyler. Durma. Sol atma vuracak. Sağlı oynayın. Sağlı gel gel bana gel. Durma, arkana vuracaksın. Aldım ben beşi, kafamda kal. Ölmedi. Sağ bir var, gitme. Sağ bire yetmiş. Vur yetmiş. Yan vur kanka sağ bire. altmış aynı yere arkasına doğru yürü. At ileri. kırk beş vur kırk beş. Arkasını direkt altmış vur böyle. Vurduğun yere devam kanka. Sür sür. Gel sür. Kes şunu hemen. Presini geri gel. T P yapsın. Karışmayın. Sağ T P yapsın. Stop atarak geri gel. Sağ bire yetmiş vuracaksın hazır. yetmiş. Vur yetmiş. Yanla vur beyler önüne. Kafanı staff oyna. Kes kes staffla kes. Kertenkelede döndük.
Orospu çocuğu Priest'in de öldü be.
Yap T P. Kıpıldama. Kıpıldama. Yap yap kaç. Monumente sağlı beyler atmış.
Çek bir daha çek, öldüm.
Geri gel. Arif'i alacağım da öldüm. Burak rezle beni kanka.
Ben yokum. Çok uzaktayım. Geliyorum ama.
Yok Burak gel. Rezle abi sen beni. Kendini tut, öleceksin. Nova
Ölüm rezi. Sen devam et. Ben de öldüm.
lan kaçmam lazım ya. Nasıl kaçacağım bilmiyorum ki. Her yer mele amına koyayım. Dur. Bir warrior geldi beni kovalıyor. Toplayacağız. Mele var kafam. İki parti mele var. Hangisinden kaçsak ki tek yiyeceğiz şimdi.
Şuraya yap.
E, seyfe toplu oynayak ya.
Yap T P'de yapma yapma bekle. Ben bunu, bunların zihniyetini sikim ya. Başka hiçbir şey demiyorum kanka. Yap T P buraya. Yani üç vallahi zihniyetini sikim ya.
<laughs> Ne oldu gene?
Sağlı benle koş. Devam et. Sağ alttan oyna, tepemiz var beyler. Hiçbir yere dönmeyin abi. Yürü benle buradan. Çiftiniz de var. Gel çiftle. Tepene yetmiş vuracaksın. Gel buradan yap. Sola dön yetmiş vur Monu'ya. Sağ koridora yetmiş ileri vur. Yanla vur karşı ileri. altmışını yapış koridora beyler. İleri doğru uz. Gel bana. Sağlı gel beyler. Taştan Nova'nı Z-Staff atın. Kafan mele çık geri. Nereden neler çıkıyor. Al beni Hakan, alttan alıyorum. Buraya bire aldım ben de. Kafamda kal, tepem var. Sol meleğe gel. Yürü beyler. En sola yetmiş. Meleğe yürü. Devam beyler. Koş önüne. Vur yetmiş. Yan nova indir. Arkan tepeye dönüyorsun. Dön arkan tepene atmış. Koridora. Sağ alttan boş ver. Gel sollu Moni'ye. Adamınızı tıklayın. Hazır. Yap buraya kanka. Geri gel. Çekilen geri gel. Okçular geldi. Da geri gel, durma. Durma durma. Nova yiyeceksin. Ben alacağım Galaxy. Mageler geliyor.
Beni de alırsınız.
Seni nasıl alacağız ki?
Altıyı alacağım ben.
Atın tavuğunu abi. Atın atın. Çok güzel yerde User yakaladık ama lanet olsun ki yap T P. üç dördü aldım. Gel benimle sollu Mono'ya doğru koş beyler. Devam et. Sol meleğe devam et. Yürü. yetmiş. Bekle. Çitin sağına gel. Gel gel yetmiş vur. Yan vur. Arkasına yürü atmış. Karşıya çite doğru uzat. Sollu mage atmış. Monu'ya vur. kırk beş vur karşı önüne. Geri gel beyler. Güzel. Beni alın abi oraya. bire dördü alsın. Sağ tepeye ikiye aldım. Sağ tepe oyna. Koridora geri gelin. Dön sağ koridora beyler yürü. yetmiş tepen koridoru. Yürü yetmiş uzat. Vur. Hemen altmış vur önüne.
altmışta düştü.
Düştü mü altmışın?
Düştü.
Çekiyorum, kıvılamıyorsun. Yap T P buraya. üç dört aldım.
Sağ altta da piçler var.
Koridor mage var. Geri gel, mele geliyor altın. Gel sollu koş, Monu'ya oyna. Geri gel, durma. Ne ne yetmiş var mı arkan koridora? Vur yetmiş. Yan indir. Arkası geliyor. altmış koridora yürü altmış magelere vur. Mele geldi, yine öldük.
Sağsa var ya.
Halit yamuldum amına.
Vallahi kankam bilmiyorum da yani.
Belim, belim acıdı.
Orospu çocuğu bir de encir atıyor.
Belim acıdı.
Yani böyle yani bu nasıl oyun sistemi çözemedim bu olayı da neyse.
Burada bildiğin salak yerine koyuyor buradaki User'i de koysunlar amına koyayım. Salaz yani ne yapacağız? Yap T P buraya. üç dördü aldım. Herkes monumente gelsin beyler. Bir mono event patlatsa.
Arka vuruyor.
Al beni sağ bu koridora koş. Bahçeye koşun.
O, çekmediler ki kanka, ben çok geç gidiyorum.
Burak Burak.
Beni çekmediler.
Arif sen adamı geç mi çekiyorsun kanka? Ben anlamadım ki
Beni
Oğlum
hala.
çekmediler.
adam sen ne çekmesi? Sen daha topla dediğinde adam geliyordu. Ben saldım kaçmaya çalıştım ya.
Oğlum niye kaçıyorsun? Ölürsek beraber ölürüz.
Nasıl niye kaçıyor adam parlamış.
Gel. üç dördü aldım. Tamam elli N P'ni ben vereceğim gel. Sana abilik yap parça ver.
Ne yapayım? Başkası olsa niye çekiyor? Niye T P?
Ben sağ
Çiftle yetmiş vur önüne. Yan vur önümüze beyler. Koş önüne yetmiş vur. Geri gel de öldük yine. Dağılın kanka, Nova kalmadı. Bu adamlara bir şey yapamayız. Dağılın, ben toplayacağım partiyi. Çünkü bırakmıyor peşimizi. Şuraya hızlı T P yapacağız. Yap kaçma kanka. üç dördü aldım. Gel beyler gel gel. Benle tepeye buradan koş. Round, sağ tepen var. Çık yetmiş bire vur yetmiş. Sol randoma koş altmış vur. Rezle kanka. Şuraya hızlı T P yapalım da meleler geliyor. üç dört aldım ben. Felotep sola dön random atmış meleğe vur. Ma devam et sağ tepeye atmış. Çite beyler vur atmış. Yan vur kanka önüne. Sağa dön kafan geldi yine öl.
<laughs> Onların anayı yiyeyim.
Sadece etrafa baksana beş altı parti mele var amına. Bir parti may garibanlar var aziz dostlarım. Bekle.
Aa, maske. O götün kaşınıyor, ananı sikeceğim şimdi, az kaldı.
Toplayacağız beyler adamınızı tıklayın yap buraya. Altın monument mage var sola. Sol monuya gel atmış magelere bire vur. Sağlı oyna. Sağlı beyler. En sağ yetmiş vur. Yan vur en sağ mageye. Ma yürü yanlova vur. Ma gitmeyin ferinizi basın. Nanaşa monumente gideceğiz beyler.
İki dur atla.
Sol alta. Gel monuya sür. Karşın çiti gördün. Meleğe sollu bire. Yürü. Sağ bire atmış. Vur. kırk beş destekle. Monuya dön yetmişe devam et. Sür Monu'ya. Sağ meleğe dön yetmiş ileri. Vur yetmiş. Ma yürü. Vur yetmiş. Yan vur kafana beyler. Al beni. Sol Monu'ya koşun. Yürü Monu'ya gel gel. Sollu devam et beyler. Koş. Monument var. yetmiş gel. altmış var mı? Info ver.
Var. Var.
En sol geri gel. Monu bize sürüyor. Sol meleğe altmış vur. Yan destekli. Arkası M C yetmiş vuracağız. Geri gel. Novumuz yok. Monu'ya yetmiş. Sağ meleğe öl. Yaptık.
Galatasaray gol attı lan.
Bir şey olmaz kanka. Yap buraya da abi. üç dördü aldım. Yine mele yere gel. Geri gel. Yapma yapma öleceğimiz. Nereye gitsek mele var lan. Parti toparlayamıyorum. Yani herkes de bizi izliyor. Ben çözemedim. Baksana orospu evlatları. Gökay alsana beni.
Sen de mi öldün? Burnunu kırdılar ha Gökay.
Bel, be- belim acıdı.
Hemen T P. üç dördü aldım. Sollu Felo tepeye geldi. yetmiş. Monu'ya vur yetmiş. Arkası sola atmış M C vur. Yağmur adam daha yürüyordu. Düştü öldüm.
Düşmedi.
Ya Hakan sen de duruyorsun duruyorsun anasını sikip bırakıyorsun gidiyorsun ya. Vallahi billahi. Tamam çık Hakan ya. Sağ N P sıfırlanmış amına koyayım. Duruyorsun.